Selamlar, ben Uçan Salyangoz.
Selamlar, ben Kitap Dedektifi. Kitap Dedektifiyiz kanalına hoş geldiniz. Umarım bizi her nerede izliyor ya da dinliyorsanız keyfiniz yerinde ve her şey yolundadır. Bugün bir pazar sohbetinde daha karşınızdayız ve konumuz uygarlık, uygar olmak, uygar insanlık, uygar medeniyetler, muasır medeniyetler. Bunları konuşacağız.
Artık uygarlık deyince aklıma uzaylılar geliyor. <laughs> Yani dünyadaki uygarlık serüvenini bitirmek istiyorum.
<laughs> Şunlardan dolayı evet olabilir.
<laughs> Evet.
Olabilir. Ama bizim konuşacağımız tamamen bir kavram aslında. Yani nedir bu uygarlık? Kime diyoruz? Neye diyoruz? Nasıl diyoruz? Niçin diyoruz? Beş M bir K işte. Dolayısıyla da nasıl bakmamız gerekiyor bizce ya da biz nasıl bakıyoruz sorularını aramaya çalışacağız. Bu yüzden de her zamanki gibi kanalın en çenesi düşük insanı olarak ben başlayayım dedim yine konuya.
Estağfurullah.
Tanımla başlayacağız. Yani yine bir klasik olarak bunu söylüyoruz. Neden? Çünkü tanımlar önemlidir. Tanımlar üstüne kavramlar çıkar, olgular çıkar. Dolayısıyla da her zaman bu yöntemi yapıyoruz, deniyoruz. Şimdi bu uygarlıktan bahsettik ama T D K bakalım uygarlık için ne diyor? Hemen okuyarak söyleyeceğim. Bir ülkenin, bir toplumun maddi ve manevi varlıklarının fikir, sanat çalışmalarıyla ilgili niteliklerinin tümü diyor. Şimdi burada çok fazla soru işareti olmuş oluyor. Neden? E, o zaman uygarlığın ilerlemesi için aslında maddi ve manevi varlıkların ileri olması gerekiyor. Şimdi maddi varlığın ileri olması demek ne demek oluyor? Aslında tam bir kapitalist yorum oluyor bu. Neden? İşte emperyal çıkarlarımızın ya da hadi kapitalizmin daha üst aşamasını söyleyelim. Emperyal çıkarlarımızın, sömürü düzenimizin yüksek olması neticesinde de maddi durumlarımız yükseliyor ve bu yükseltinin getirmiş olduğu durum bizi medeni mi yapıyor? Bence soru işareti bu durum. Manevi varlıklardan bahsediyor. Şimdi manevi varlıklar derken aslında ulvi varlıklardan mı bahsediyoruz? Bu bir. İkincisi daha kutsal varlıklardan mı bahsediyoruz? Bu bir. İkincisi de kültürden mi bahsediyoruz? E, kültürün insanlığın gelmiş olduğu duygu ve düşünceler üzerinden yürüdüğümüzde ne kadar ileri ya da ne kadar geri olduğu halen bir tartışma noktası ki bizim kanalı takip edenler zaten bu konularda çok çok ciddi sıkıntıların olduğunu gayet iyi biliyorlar. Fikir ve sanattan bahsediyoruz. Burada galiba fikirin ne kadar aslında az önceki söylediğimiz tablo ve harita çerçevesinde ne kadar sıkıntılı olduğundan bahsedebiliriz. Yani insanın eline bu, bu konuda da Uçan Salyangoz'un her zaman anlattığı bir konu var. Gerek podcastlerde gerek bizim YouTube kanalında da söyledikleri var. Kendi de birazdan bahseder belki. Fikir noktasında insanın o aleti eline almasıyla başlayan bir tırnak içerisinde zihin dünyası var. Ve bu gelişmiş ya da sözde gelişmiş fikir dünyasının ne kadar geride olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Yani teknoloji ilerleyince fikirlerimiz ilerlemiyor maalesef. E ne oldu? Elimizde sadece sanat kalmış oldu <laughs> bu tanımın içerisinde. O yüzden bu tanımın hepsi uygarlığın aslında bir çöp olduğu anlamına getiriyor. O zaman muasır medeniyet nerede kalıyor noktası geliyor ama konumuz bu değil. Tamamen benim burada söylemek istediğim T D K'nın uygarlık tanımının oldukça sıkıntılı olduğunu söylemek ve bunu kanıtlamaya çalışmak aslında. O yüzden her zaman söylediğim Nişanyan Sözlük, gerçi Nişanyan Sözlüğü bir Sevan Nişanyan'ın kendisinin oldukça sıkıntılı bir insan olduğunu bir kenara koyarak iyi bir dil bilimci olduğunu biz söylüyoruz. Dolayısıyla da bu noktada yararlanıyorum. Uygarlık için şunu söylüyor. Köken olarak diyor Uygur, yani bir kavim olan Uygur'un veya kişi adı olarak özel bir isimden türetildiğini söylüyor ve benzer sözcük olarak da uygarca, uygarlaşmak ve uygarlık olarak söylüyor. Bir Türk kavimi olan Uygur'un ardından serbest çağrışım yoluyla türetilmiş bir sözcük olduğundan bahsediyor. bin dokuz yüz on ikide ilk Türkçeleştirme akımı esnasında Uygurluk, yani uygarlık değil, Uygurluk olarak önerilen sözcük. Şimdi milliyetçi arkadaşlar hemen Uygurların Türk olduğunu, dolayısıyla da bakın uygarlık demek ki bizden geliyor, dünyaya da böyle çıkmış, ne mutlu bize, Türkler zaten uygarlardır diye bir çıkarım yapabilirler ama onları üzecek şeylerden az önce bahsetmiştim. Dolayısıyla çok da hasrettiğimiz şeyler olmayabilir. Bu yönüyle sözcük diyor bin dokuz yüz otuzlara dek ender olarak kullanılmış ve bin dokuz yüz otuz beşten sonra da uygar ve uygarlık benimsenmiş. Uygur adının anlamı ve kökeninin meçhul olduğunu söylüyor. Zaten az önceki Uygur kelimesini de tamamen bir varsayımdan ibaret, bir tahminden ibaret. Çünkü yakın bir benzeşmeden dolayı söylüyor. Bunu eski Türkçe'de uy kelimesi anlamında kaydedilmediğini söylüyor. Ama buna rağmen son olarak Uygur'un bir medeni olması anlamına geldiğini söylüyor. E peki tam bu noktada şu geliyor aklımıza tabii. E o zaman medeni ne demek? Size çok güzel bir sürprizle geliyorum. Medeni demek şehirli demek oluyor Arapçada. Dolayısıyla bir tam olarak sınıf ayrımından bahsediyoruz. Hani daha önceden bahsetmiştik. Kentlilerden bahsettik. Kent yoksullarından bahsettik. İşte proletaryadan bahsettik çeşitli konuşmalarda ya da işte bir burjuvaziden bahsettik, sermayeden bahsettik vesaire. Küçük sermayedardan bahsettik gibi gibi. Şimdi bunları yaparken tamam güzel. Kentliden de bahsettik. Yani buradan şu anlam çıkartabiliriz. Tümevarım yapmıyorum. Kelime kökeni itibariyle. Kentli olan Uygur, yani uygar olmuş oluyor. Ama kesin tanımıyla Uygur değil, uygar olmuş oluyor deyip bir minik giriş yapayım. Minik ama aslında geniş bir tanımlama yapayım. Buraya kadar sen ne düşünüyorsun acaba Şan Salyangoz?
Aslında yapay zeka şöyle cevaplıyor. Ondan bir iki cümle okumak istiyorum. Uygarlıklar statik değil, dinamik yapılardır. Zamanla değişir, gelişir ve yeni unsurlar barındırırlar. Farklı uygarlıklar da birbirleriyle etkileşime girerek birbirlerinden etkilenir ve yeni uygarlıklara yol açabilirler diyor. Burada şöyle bir şey var. Demek ki uygarlık dediğimiz şey gelişiyor. Gelişiyor derken biz kendimiz gelişiyoruz. Sonra çevremiz gelişiyor. Tabii tek bizim gelişmemizle uygarlık olmaz. Birçok insanın, birçok toplumun gelişmesi gerekiyor. Ama mesela toplumlar veya işte buna benzer daha farklı büyük gruplar veya işte küçük gruplar da olabilir. Çekirdek aile, ne bileyim ona benzer gruplar. Değişmemek için epey bir uğraşıyor. Örf ve adetler olsun. Evet, bazıları çok güzel. Gerçekten değerlerimizi, hatta güzel anılar da katıyor bunun yapılmasıyla birlikte. Ama o kadar inatla değişmemek için yapışıyoruz ki bir şeylere. Bu uygarlığın da gelişmemesine neden oluyor. Bu benim dikkatimi çekti. Onun için yapay zeka burada <laughs> mantıklı bir şey söylüyor gibi.
Nokta, bu noktada o zaman şöyle bir şey oluyor. Senin dediğin üstünden çıkartıyorum. Tanımlamalarda aslında senin bu anlattığın tam olarak tanım olmuyor bence.
Hı hı.
Senin anlattığın bir sonuç oluyor. Yani yine aslında söylenen tanım üstünden, kelime kökeninin tanımı üstünden gittiğimizde uygarlaşma da kentleşmeyle birlikte ortaya çıkan bir şey olmuş oluyor.
Hı hı.
Yani göçebeler asla, tanım üstünden söylüyorum, bunu ben söylemiyorum.
Evet. Hı hı.
Ya da bir bahaneyle bunu da gerekçe de göstermiyorum.
Hı hı.
Uygarlaşma kentli haricindekilerden bekleyemezsin diyor.
Evet, hep böyle olmuş zaten. Antik Yunan'da da böyleymiş.
Ve Ve bu uygarlaşmada da ama işte bu, bu tanım çok ciddi bir barbarlığın da göstergesi.
Ha, evet evet, onu demek istedim zaten.
Ayrımcılık var tanımın içerisinde.
Zaten öyle bir ortamda onu değiştirecek yine ileri görüşlü insanlar olacak. Hani her şey değişir, kavram olarak da değişir zaten. Ama zaten öyle bir ortamda büyüdüğü için sıkıntılı senin dediğin gibi.
Doğru. Lakin ne kadar medeniyet gelirse gelsin yine ayrımcılık yapmaya devam ediyor ve edeceğini gösteriyor bu durumun. İnsanın aslında her zaman söylediğimiz durumunun bir sonucu çıkmış oluyor. Birçok öykümüzde de anlattık ya da çeşitli konular bağlamında da anlattık.
Hı hı.
İnsanın doğadan ayrıldıktan sonra aslında fiziksel olarak doğadan ayrılmaması gerekirken akıl olarak doğadan ayrılmayıp fiziksel olarak doğadan ayrılmasının bir sonucu oldu. Ve bu sonuç onu barbarlığa götürdü. Modern görünümlü binalar var, teknolojiler var ama öte yandan da muazzam bir barbarlık var. İşte bu barbarlık da aslında bütün çıplaklığıyla medeniyet olmuş oldu. Ve Buradaki yaşayan insanlar da medeni olmuş oldu. Ama tam tersi bir şekilde doğadan kopmayıp akıl olarak doğadan kopanlarsa medeniyet dışı ve aslında normal olmayan insanlar olarak çıktılar ortaya. Yani norm olmayan, yani sıradan olmayan insanlar olarak çıktılar. Dolayısıyla da bunun bir sonucu olarak bir kutuplaşma oldu ve bu kutuplaşmanın neticesinde de karşı taraf, yani medeni olan, tırnak içerisinde medeni olan taraf diğer tarafı medeniyetsizlikle suçladı. Resmen böyle bir tablo oldu. <laughs> O yüzden bence çok ismiyle tezat ama öte yandan da güzel bir tırnak içerisinde idea da olmuş oldu. Ne demek istediğimi bilmiyorum, anlatabildim mi ama yapay zekanın kendi söylediği durumda ise iyi niyetle bakarsak evet öyle.
Evet.
Ama bu aslında bence medeniyetle de tam olarak öyle de değil. Şimdi diyeceksin ki az önce ne dedi, şimdi ne diyorsun? Hayır, öyle değil. Şunu demek istiyorum. Kültür olarak insanlar birbiriyle çok etkileşim haline giriyor. Bence medeniyetle kültürün tanımını karıştırdı yapay zeka. Medeniyetler birbirini etkilemez. Medeniyetler birbirini ezer. Yani Amerikan medeniyeti gelir, örnek veriyorum. Şu anda bir milliyetçi açıdan da söylemiyorum. Örnek diye söylüyorum. Afganistan'a girer, oraya bir yaptırım uygular.
Hı hı.
Sen der medeni değilsin. İşgal eder orayı, sömürür orayı, tırnak içerisinde Amerikanlaştırır ve böyle olacaksın der. Başka şey yoktur der. Başka çaren yoktur der. Bunu tabii çeşitli sebeplerle yapar. İşte ekonomik gerekçelerle yapar. Sömürü gerekçesiyle yapar. Onunla yapar, bununla. Şimdi bizim konumuz bu değil. O yüzden buraya geçiyorum. Ama yapar. Hatta bazen çok ileri gider. Şöyle de yapar. Orayı kendi propagandası devam etsin diye. Örnek veriyorum. Kültür sanatla ele geçirmeye çalışır. İlk başta ideolojik olarak. Ya da konserlerle yapar. Çizgi filmiyle yapar. Evet, çizgi filmiyle bile yapar yani. Ki yapıyor da hala. İşte Warner Bros dediğim şey böyle bir şey vesaire. Komplo teorisi değil bunlar. Bunlar bir gerçekler. Bunlar kendileri de söylüyorlar bu arada. Yani zaten bu yüzden yapıyorlar. Ya da işte süper kahramanların olma gerekçesi. Mesela Joker giriyor bizim sanat alanımızla da ilgili. Yakında da bir yazı çıkacak onunla ilgili bizde. Hiç ummadığınız bir Joker çıkacak mesela karşınıza. Hiç ummadığınız yani. Ama şu da değil yani. İkinci Dünya Savaşı'nda şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne. Hayır, öyle değil. Daha da beter hiç ummadığınız. Orta Çağ'a kadar giden bir mevzu var. Hatta Antik Yunan'a kadar giden bir mevzu var. Hatta o yüzden Antik Yunan'da, bunu ben söylemiyorum bu arada. Bunu mesela Ceren Sungur söylüyor. Tarihçi Ceren Sungur söylüyor bunu. Tarih Obası videolarında da söylüyor. Diyor ki Antik Yunan'da kendinden olmayanlara, yani Antik Yunan'dan olmayanlara, dışarıdakilere, üstelik Yunanistan dışındakiler de değil, şehrin dışındakilerdekilere her zaman barbar diyor. Neden bunu diyor? İşte tam olarak bundan dolayı. Medeni değiller. Bak bak, görüyor musun olayı sen?
<laughs> Nasıl birbirine bağlantılı görüyor musunuz? Dolayısıyla aslında günümüzdeki medeniyet kavramı oldukça kendi silahlarıyla vurayım medeniyetsiz. <laughs> Yani tam olarak böyle yani. Bilmiyorum hani bu kadar kavramın içerisinde sen nerede kalsın? O yüzden yapay zeka çok bu kadar propagandanın ve algoritmanın içerisinde bence saf kalıyor.
Hı hı.
Yaptığı yorum. Medeniyet ile kültürü birbirine karıştırıyor. Ama kültürler karışabilir. Bunda herhangi bir sorun yoktur. Zaten sen engelleyemezsin de bunu. Hani mesela Amerikan kültürünün, mesela örnek veriyorum rap nasıl olur o zaman? Hızlı sözler dizisi değil mi rap? Çok basitleştirirsek, çok kabaca söylersek bunu söylüyoruz. Ama öte yandan da aynı rap'in bizimle bir şekilde hemhal olmasını görebiliyoruz. Nasıl görüyoruz? İşte mesela Türk milliyetçisi rap parçaları çıkıyor. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama öte yandan da rap'in geldiği kültür belli. Ya da yemekler olabilir. Örnek veriyorum. İşte cacık var değil mi?
<chuckles>
Cacığın aynısı. Millet karikatür gibi anlatıyor ama bence Ege'nin iki yakası diyoruz ya, birbirine çok benziyor. Hangisinin önce geldiği belli değil. O yüzden de bütün bunlara baktığımız zaman aslında kültürün ister istemez insanla birlikte taşındığını görürken öbürünün, yani medeniyetin zorla, üstelik topyekün zorla, silahla bildiğiniz ölümle tehdit ede ede o kadar medeniyetin geldiğini görebiliyoruz. O yüzden kavramlarımızda mesela burada da sıkıntı var.
Hı hı.
Yani bunu bir yaptırım diye hani eleştirdiğim şeyi ben yapıyorum gibi değil tabii ki de. Tabii ben bir devlet değilim, ben bir ideoloji değilim. Ben bir şey, böyle bir şey yapmam mümkün değil de izleyenlere ve de dinleyenlere söylemek açısından söylüyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı Instagram'daki gibi. Ya siz ne düşünüyorsunuz?
Lütfen yorumlara yazın. <chuckles>
<laughs>
Sen öyle deyince aklıma şey geldi. Bu nerede okudum hatırlamıyorum da bir konu için araştırma yapıyordum orada. Ha, domatesler konusunda galiba. Peru'ydu galiba. İngiltere miydi, Amerika mıydı? Tam detaylı hatırlamıyorum onu. Peru'ya işte güya medeniyet getireceğiz diye gitmişlerdi. Hem Peru'daki halkı yağmalamış, kesmiş biçmişlerdi. Hem de hastalık getirip bir de ayrıyeten öyle bir felaket başlarına getirmişlerdi. Bir de üstüne oradaki asıl oranın yerli domatesleri getirip oradan yaymaya başlamışlardı. Yani aslında oranın ürünü olan o halkın kendi elinden alıp farklı bir şekilde kendileri için kullanmaya başlamışlardı. Ve bu da zaten ne diye ortaya çıktı? Medeniyet diye. Bunun gibi bir sürü hikaye duyuyoruz değil mi?
Evet.
Bunların başlangıcı da hep ne? Medeniyet getireceğiz. Medeniyet geliyor ama medeniyet gelirken de topraktan, insandan, bitkiden, her şeyden, doğadan o kadar çok şey geri alınıyor ki aslında medeniyetin tozu kalmıyor. <chuckles> Yani kendisi bile kalmıyor orada.
Evet.
O aklıma geldi.
Yani dolayısıyla da medeniyet ne kadar medeni konusu çıkıyor ortaya yani.
Evet.
Evet.
Bak burada da aklıma evlenme ve boşanma şeyi geldi. Evlenince e, nikah salonunda bir cümbüşle bir kolaylıkla evleniliyorsun ama boşanınca bütün zorlukları yaşıyorsun yani.
Evet.
O aklıma geldi öyle deyince.
Yok, evlenince de veriyorsun para da yani
Ama yani kolaylaştırıyor. Hani birisinde e, belediyede yapıyorsun, diğerinde adliyede.
mahkeme kararıyla yapıyorsun.
Evet, o çok ilginç yani.
O
Halbuki ama mesela imamları atama gibi bir şeyi çok kolaylıkla yapabiliyor gibi. İmam orada hemen devreye girebiliyorsun, sokabiliyorsun ama bir o kadar yine boşanma, zorlaştırma durumu ortaya çıkıyor.
Evet, çünkü memleketimizde maalesef imam kadar hakim bulunmuyor. Dolayısıyla da biraz zorluk yaşıyor hekim beylerimiz.
Peki. <chuckles> Evet.
Evet, mesela medeni kanun da bu konuda çok sıkıntılı aslında. Yani aslında ne kadar ikiyüzlü olduğunu gösteriyor. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsetmiyorum elbette ki. Medeni kanun sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde yok elbette ki. Bütün dünyada var. Dolayısıyla buna baktığımızda da aslında ne kadar ikiyüzlü olduğunu da görmüş olabiliyoruz. Mesela bunda bile özel mülkiyete dayalı bir medeniyetten bahsettiğimiz çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani az önceki verdiğin örnek üstünden söylüyorum.
Hı hı.
Evlilik örneği. Ya bu oldukça çarpıcı bir örnek. E, tamamen dediğin gibi yani düşünebiliyor musun?
Hı hı.
Temizlik ve küçük gördüğüm için söylemiyorum. Önemli bir iştir. O açıdan söylemiyorum. Sadece olayın boyutu farklı, o anlamda söylüyorum. İşte temizlik ve çevre yahut elektrik gibi işlerle ilgilenen, su gibi işlerle ilgilenen bir kamu yapısı var, kamu otoritesi var. Kimdir o? Belediyeler. Bu belediyelerde sen kolaylıkla evlenebiliyorsun.
Hı hı.
Bir tane işte vergini veriyorsun, sana gün veriyor. Üstelik günü sen seçiyorsun.
Hı hı.
Çok çok yoğun değilse, örnek veriyorum yazın belirli tarihler, özel günler falan değilse tarihi sen seçebiliyorsun kolaylıkla ve kolaylıkla bulabiliyorsun. Ama olay boşanmaya gelince ya işte çok yoğunuz, yapamıyoruz, nasıl yapacağız? Belediyeden alalım bu yetkiyi, belediye beceremez. E, evlendirmeyi beceriyor da boşanmayı niye beceremiyor? O zaman bu sefer mahkemeye gideceksin. Gününü belirliyorsun, işte harçlarını veriyorsun, oradan oraya, oradan oraya. Ya bu bu arada Türkiye'de böyle Adalet Sarayı'na gidiyorsun falan ama başka yerlerde daha küçük olabilir vesaire. Bu arada bazen Adalet Sarayı daha güzel oluyor çünkü olaylar o kadar büyük ki o olaylarla denk gelmiyorsun falan. Eskiden küçük Adalet Sarayları vardı. Mesela sen sadece bir alacak verecek davan var ve çok da büyütecek bir şey değil. Belki prosedür gereği yapıyorsun o işlemi diyelim. Ama oradaki bir ağır cezalık bir kavgaya denk geliyorsun falan <laughs> böyle. Ya abi ben neydim ne oluyorum? Belki de bir tanık oluyorsun bir oluyor.
Salona, salona girmek epey uzun sürüyor oradan.
Evet, yani medeni kanunla alakalı bir şey yapacaktım.
Aradan sıyrılıp gitmek. <chuckles>
Başka bir şeye gitti olay falan. Hani şey hani
<chuckles> Kalabalık yön değiştirtmesin. <chuckles>
evet yani çarşı zamanı çarşıya gideceksin diyelim bayramda. O sırada işte diyelim beşinci dükkana gireceksin. Kendini yirmi üçüncü dükkanda buluyorsun falan böyle. Hani abi ben çocuğuma oyuncak alacaktım. Birdenbire atlet fanilyacıya girmiş oldum. Nasıl oldu bu olay falan noktasına geliyorlar. Hadi gelmişken de ihtiyacım vardı alayım bari
E, bak işte görüyor musun? İki defa seni yoluyorlar.
Dönüyor olay.
<chuckles>
Gelen yani anlatabiliyor muyum? Her bölümümüzde bir enteresan örnek veriyoruz.
<clears throat>
Bu bölümde de böyle bir enteresan örnek olsa ama gerçekten de böyle oluyor. O yüzden medeni kanunun, yani şaka bir yana medeni kanunun aslında ne kadar medeni olduğu oldukça tartışmalı ama bu kanunun kendisinden de bağımsız. Çünkü kavramda sıkıntı var dediğim gibi. Ne yani? Şimdi biz köyde boşanma yaptığımız zaman ya da kırsal bir bölgede boşanma yaptığımız zaman medeni olmuyor mu o? Şehir mi getiriyor orada? Hadi az önce ne demiştik? Kavramın kendisinde medeniyet yoktu ama sen şimdi tırnak içerisinde medeni olmayan bir yere o kavramı getirmeye çalışıyorsun. E o zaman ne olacak? Şimdi medeniyet mi getirdin oraya, medeniyetsizlik mi getirdin? Bırakalım dağınık mı kalsın <laughs> yoksa müdahale mi edelim? O yüzden bence teyzemin sözüyle herkes dönsün kendi arkasına baksın der teyzem. E, tam olarak
Otantik seslerden birisi.
<laughs> evet, tam olarak
<chuckles> Karşımıza cık diye çıkıyor.
evet, tam olarak böyle bir durumla karşı karşıyayız bence medeniyet için.
<laughs> <chuckles>
Medeniyet dönsün kendi arkasına baksın.
Aklıma kuşların arkasındaki o renkli tüyler var ya, kuyrukları.
Evet.
<chuckles> Onlar geldi aklıma. Kadın sporcular hakkında araştırma yapıp yazı yazıyorum. Orada her defasında karşılaştığım şey bir mücadele. Kadınların bir mücadelesi var ve o mücadele sayesinde olimpiyatlara katılıyor. Farklı ortamlara girilip söz hakkı, var olma hakkını alıyor. Mesela diyelim ki olimpiyatlarda oynama hakkını kazanan kadınlar olduğu zamanda oy kullanma hakkında sıkıntılar vardı mesela kadınlar için.
Hı hı. Evet, evet.
Onu kadın sporculara vermek zorunda kaldılar. Çünkü kadınlar o mücadele aldılar.
Hı hı.
Medeniyetin olduğu o dönemlerde kadınlar medeniyeti götüren devletlerde kendilerini var etmek için mücadele veriyorlardı. Hala ve hala veriyorlar. Hepimiz veriyoruz zaten.
İşte gerçek medeniyet demek ki oradaki mücadeleyle kazanılıyor.
Evet.
Gerçek medeniyet. Evet, çok güzel söyledin. Gerçekten öyle.
Yani bu dikkatimi çekti çünkü düşünsene medeniyetin güya hani ana şeyi kendileri olarak gösteren devletler. Onun içinde bile hala mesela Fransa kürtaj yasasını daha yeni böyle.
Amerika'da halen tartışılıyor kürtaj yasası.
Tabii tabii aynen. Yani düşün de hala uzaylılarla iletişim kuracağız diyor.
Diyor. Hani düşünebiliyor musun?
<chuckles>
Me-, işte medeniyetten bahsediyoruz ve medeniyetin beşiği olarak Amerika gösteriliyor. Filmlerde öyle gösteriliyor. Biz böyle olmadığını gayet iyi biliyoruz da.
Evet ve hep de silahlarla nedense.
Zaten öyle gösterdiği için biliyoruz öyle olmadığını. Hani çünkü medeniyet dediğin yaşatırsın. Göstermene gerek yok yani. Hani bir yerden Freudian bir şeyden bakıyorum zaten.
Hı hı. Görülüyor zaten.
Ee, hani tam olarak bir yerde çok fazla bunu söylüyorsa zaten o yerde o yoktur. Gayet net. Politik yaşam da bunu söyler bize. Toplum da bunu söyler bize. Kendi yaşamımızda da söylüyor. Bir yeri mesela çok fazla ben dillendiriyorsam kendime diyorum ki o zaman ya kesin burada bende bir yara var. Ben bunu sürekli dile getirdiğime göre demek ki bende o yok. Her konu için söylüyorum.
Hı hı.
Bunun da bir yansıması toplum yani. Çünkü toplum Bireylerden oluşuyor sonuç itibariyle falan.
Hı hı.
Tam bu noktada senin de söylediğin şey için söylüyorum. Amerika sürekli medeniyet var. Biz medeniyet getiriyoruz. Mede- hani az önce de söyledin ya, Orta Çağ zamanında da aynı mesele vardı. Peru'ya medeniyet getirmiş. Hadi oradan. Neye getirmiş? Kim getirmiş? Nasıl getirmiş? Ne alakası var? Zaten getirmediği için bu kadar kölelik var.
Evet, evet.
Ya da tırnak içerisinde modern kölelik var. Ya da gökdelenlerden bahsediyor. New York Times meydanından bahsediliyor. Abi kadrajı bir indiriyorsun aşağı. Yan sokak. Çok ileri de değil. Gökdelenlerin olduğu yan sokak. Geri dönüşüm işçileri var orada. Hangi koşullarda yaşıyorlar? Metrolarda yatan insanlar var. Diyeceksin ki ya Türkiye'de yok mu? Var zaten, dünyada medeniyet yok. Çünkü insanlık böyle. Ya da İngiltere'de yok mu? Orada da var. Japonya'da yok mu? Çin'i zaten söylemeye gerek yok.
Ya zaten bir kadın diyelim ki örnek olarak söylüyorum.
Evet.
Kendi topraklarında bile bir yerden bir yere tek başına gidemiyorsa, o zaman medeniyetten kesinlikle bahsedemeyiz.
Evet. Ya ben erkek olarak yürümekten çekiniyorum. Kendi yaşadığım şehirde şu anda Adana'da mesela kardeşimle geçen gün yürüyüşe çıktık ve gerçekten bakışlardan rahatsız oluyorum yani. Hani böyle bir şey anlatayım.
Zaten o bak- bakış şeyi de çok ayrı bir konu bence.
Şey, şöyle de açıklayabiliriz. Abi bakıyor öyle işte bön bön bakıyor işte zararsız. Ya niye abi, ben neden bundan rahatsız olayım ki? Yani neden olayım? Anlatabiliyor muyum? Neden ya? Ya da mesela örnek veriyorum. Bir mini etek giyen bir kadın gözümün önünde oluyor ya. Mini etek giyen bir kadın yürüdüğü zaman ille de üzerine bir araba sürülecek.
İnanılmaz taciz, o da tacize giren bir şey.
Evet, evet. Ondan sonra da ah görüyor musun? Kadınlar kadınlarımızı bilmem ne koruyoruz. Biz zaten kadın bizim el süremezsin bilmem. Ya sen ne anlatıyorsun?
<unintelligible>
Biz uzaya çıkmaktan bahsediyoruz. Bilmem ne diyoruz. Medeniyet kuracağız bilmem ne. Ya sen önce bir dünyada medeniyetini kur da uzaya geliriz. Düşünebiliyor musun? İki buçuk milyar yıl geçmiş insana benzeyen varlıklar olarak başlamışız. Sonra gelmişiz bu noktalara falan filan. Teknolojiden bahsediyoruz. İşte yapay zekadan bahsediyoruz. Uzayın yüzde beşini algılayabildiğimizi varsayıyoruz.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla da bundan bahsediyoruz. Ama biz konunun en başına dönelim. Uygarlık götüreceğim söz. Oğlum neyin uygarlığı? Ne, sen önce bir kendine uygarlık yap. Yine teyzemin sözüne geldik.
<chuckles> Problemi aklıma geldi. <chuckles> Senin o geldi de evet.
Yok. Yine teyzemin sözüne geldik. Dön de sen kendi arkana bak. Yani hani gerçekten öyle. Bunu bu arada anneannem de söylerdi.
<chuckles>
Ee, böyle yani bir bildikleri var ki söylüyorlar.
Örf ve adetlerimizden bu kelimeler güzel geçiş yapıyor.
Evet, gerçekten öyle yani.
<chuckles> Çok bağlanmadan evet geçişi yapabiliriz. <chuckles>
Aynen öyle. Aynen öyle. Durum bundan ibaret yani.
Evet, evet.
Bu uzun kadın meselesine de girdiğimize göre
Olmazsa olmazımız o.
Daha fazla derinleştirmeden, çünkü erkek meselesi vardır. Bunu daha önceden söylemiştim yani.
Evet.
E, kadınlar bir mesele değildir. Meselenin ta kendisi erkeklerdir. Kadın meselesi diye bir şey yoktur. Erkek meselesi diye bir şey vardır. Israrla söylüyorum. Meselenin ta kendisi erkektir.
Erkeklerin kadınlara dediği kadınlar bir çiçektirle sanki aynı çağrışımı yaptırıyor bana.
Evet, evet. Öyle zaten. Öyle zaten.
Ya her defasında aklıma bu geliyor. Kadınlar bir çiçektir. Hep aynı. Ya böyle sanki eril o düşünce tarzından tutamıyoruz gibi.
Öyle. Üstelik bu kadar kadın meselesini savunduğunu iddia eden, ki ben çok sulandığını düşündüğüm ve bunu geçmişteki konuşmamızda zaten yaptık. Hatta feminist önderlerden de yayınımıza konuklar almıştık. Birçok ismi aldık. O isimler de söylüyor feminizmin çok sulandırıldığını. Ama ve üstelik bu arada bunu söyleyenler sosyalist feminist hareketten gelmeyen, tamamen feminist hareketten gelen ve üçüncü ve dördüncü harekete de önderlik eden kişileri de konuk etmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Onlar dahi söylüyorlar. Olay bambaşka noktaya gitti ve işte tasvip etmediğimiz noktalardı bunlar demişlerdi ve bitirelim. Haftaya yeni bir seriye başlayacağız. Felsefe üzerine pazar sohbetlerimiz. yüz farklı soruda felsefeyi konuşacağız. Ama bizim enteresan örneklerimizde ve enteresan konuşmalarımızda
Yani ilginç konular katacağız. Biz ilginç insanlarız.
yüz bölümlük felsefe yapacağız. Bunu hedefliyoruz. yüz tane farklı soruda bunu ayarlayacağız ve cevaplar arayacağız. Ama bizim tarzımızda bildiğiniz üzere her bölümde farklı farklı örneklerle, mesela Tolstoy'u Hacer teyzeye benzetmemizden tutun da, öte yandan da bizim yaşadığımız bir medeni kanunu tutup da efendim medeniyet tırnak içerisinde kisvesi altında bir bayram günü Tahtakale'de bir çarşı ziyareti sırasında başımıza gelen dükkan karmaşasına kadar enteresan benzetmelerimizde yeni yayınlarda görüşmek üzere. Beğenip yorum yapıp paylaşmayı lütfen unutmayın ve Patreon'dan bize sadece bir kahve ısmarlayabilirsiniz. iki yüzlü geçkin yayınımız var. Oldukça kaliteli içeriklerimiz var. Bence biz buna değeriz. Bence siz de buna değersiniz.
Evet. Çok emek veriyoruz. Kendimiz için de sizin için de emek veriyoruz.
O yüzden dayanmamız için Patreon, çünkü dünyaca ünlü ve finans firmaları tarafından güvence altına alınmış bir oluşum. O yüzden bize gönderebilirsiniz bunu. Zaten güvenli diye öyle yapıyoruz. Havale vesaire istemiyoruz bundan dolayı. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Geçmiş bayramınızı kutluyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.